Oğlum.
Beraber beraber gelin beraber. Bomba var, bomba var.
Bu ne? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sağdan inelim mi aşağılara biraz?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Alan yani.
Sen ne anlatıyorsun şu halinde?
Sen
Ya.
Ben bu vampir olayını çok... Ay gözlerim bitti.
Bas bas bas, direkt bas direkt.
Vampir olayını çok sevdim ben ya. Yeni kastımı. Niyeymiş o?
Tütün orada.
Beni hep rahatsız ediyorlar. Şimdi mahvettim.
Bir dakika, bir dakika.
Orada bir jeep vardı. Az önce yoktu. 4 kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış zaten 8 kişiden. Yaparız bence. Aldık win'i. Direkt dikine gir ya, dikine gir. Tepesinde çatısında gördüm.
Yanlışlıkla şu an sıkıntı yaşıyoruz yani.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi gitti. Yanlışlıkla olduğu gibi çöpe attık.
Neyi?
Allah bilir başka kimin ne eşyasını çöpe attım. Şu an onun endişesi var. Masanın üstünü temizleyeceğim diye.
Anladım.
Çarp. Çok güzel bir efekt ya bu.
Bak.
Şimdi merak edilen şey nedir?
Samimiyet nasıl bir şey?
Samimiyet soyadının uzun olduğu zaman onu yazamamaktır.
Samimiyet. Bu ne bu?
Benim de konu.
Bu ne bu?